Bu animasyon, İş Sağlığı ve Güvenliği Genel Müdürlüğü tarafından hazırlanmıştır. Fabrikada tali dağıtım panosunda şalter tadilatı yapılmaktadır. Diğer bölümdeki besleme şalterinden enerji kesilmiş ve kilitlenmiştir. Bara tadilatı sonunda metal açık ağızlı anahtar bara grubu üzerinde unutulmuştur. İşlemin tamamlandığını düşünen elektrikçi, diğer bölümdeki arkadaşına telefonla haber vererek enerji verilmesini istemiştir. Kapakları açık olan panonun önündeki elektrikçi, enerji verildiğinde büyük bir arka ve yüksek sıcaklığa maruz kalmıştır. Halbuki gözle kontrolü yapacak bir kişi daha olmalıydı. Panoda en büyük kısa devre akımına göre ark flash analizi yapılmalıydı. Bulunan ark enerjisine dayanıklı kişisel koruyucu donanım giyilmeliydi. Panonun kapakları kapalı olmalı, enerji verme esnasında panonun önünde kimse durmamalı, loto kilidinin anahtarı işlem yapanın yanında olmalıdır.